Üf, çok param var hem de herkes bana saldırıyor. Bir silah almam lazım. Burada bir yerlerde bir silah.
Silah kralına gel. Kralına gel.
Abi, abi, abi bana silah lazım. Hemen söyle abi, abi. Neyim var?
El bomba mı? Oğlum burası silahçı dükkanı. Ne olacak? Silah olacak tabii ki de.
<laughs> Hayır, silah olarak neyim var?
Elmam var, armutum var. Oğlum dalga mı geçiyorsun?
Yok.
Aa bak M dört yüz on altım var. Tam sana sıkmalık. Şimdi şuradan bir
Şöyle abi filmlerde abi abi baksana filmlerde şunu yapıyorlar. Aa tam sana.
film gerçek oldu. Sık bak şuraya sık da dene.
Ömer
Veya şurada dış ses var, onu sıkabilirsin.
Dur şimdi. Woo!
Mermisi yani bak ona paralı. Daha sıkma lan. Daha sıkma.
Mermi, mermisinin T L bir, bir mermi on liraya satılır mı?
Mermisi ayağında. Al. Biri arkada.
Abi al. Abi şunu koyayım.
Sen yürü git. Sen
Abi bana şey koyar mısın ya? Bir şu, şu silahı alabilir miyim?
Oğlum pazar sepeti mi lan bu? Bana koyar mısın? Koyar mısın? Bundan koyar mısın?
<laughs>
Pazar sepeti mi lan bu?
Sepete, sepete ekliyor.
Abi sana, sana sıkabilir miyim şuraya? Bir sıkabilir miyim?
Hayır. Bu sesi sıkabilirsin.
Tamam, ses gel. <laughs> Onu koy.
Gel lan buraya sık lan, buraya sık cıvıttın. Burada silah satıyoruz biz. Anam.
Dükkanı başına yıkıldı.
Şuraya sıkayım.
Aa.
Abi bu çok iyi bir şey ya.
Dükkanım battı.
Evet.
Verme dükkanım, kalsın kalsın kalsın, verme dükkanım.
Dış ses yine görevine koşuyor.
Duy ses, süper duy ses.
Sen şimdi hangisini alıyorsun?
Kameraman.
Varmış.
Hangisini alıyorsun? Bak orada tabancamız var. Burada çalışmayan bir silahımız var.
Baba.
Hangisini istiyorsun?
Abi çalışma varsa niye satıyorsunuz onu? Kazık mı? Süs mü?
Şöyle. Dürbünü güzel. Kafan güzel işte, ne güzel.
Gaftok.
Hangisini alıyorsun?
Bu da güzelmiş.
On numaradan burada.
<laughs> Bu da güzelmiş. Aa abi şunlar var. Şunları bir deneyebilir miyim?
Deneyemezsin. Onlar paralı.
Tamam o zaman.
Oğlum satılmıyor lan onları, ver.
Satılık.
Satılır. Ye.
Eşyalar satılıktır.
Az.
Siz dükkana niye koyuyorsunuz? Sa- satmak için. Cahile.
Ben buna dalarım.
Bak. Aa, video. Aa düştü. Nasıl? Tamam.
Hangisini alıyorsun sen şimdi?
Pompon da varmış.
Pompalı benim.
Bakabilir miyim?
Hayır. Ya sen hangisini alıyorsun ya?
Abi, abi muhtaç.
Ya sen hangisini alıyorsun? Adam gibi seç birini.
Şunu alayım abi.
Onu mu alıyorsun?
Şunu cephane.
Hayır o bu mermiler yok. Al sana dört mermi veririm. Al kıyaktan bak.
Tamam.
Sana bir de artı birden mermileri veremem. Niye o bu mermiler o silah olmuyor?
Tamam.
Tamam. O zaman.
Ay.
Verirsen dur.
Ya, abi görüşürüz ya. Görüşürüz. Eyvallah. İyi, iyi sattım.
O para ver. Lan para mı? Şimdi bittin oğlum sen. Biz de kovboy. Kovboy demin ne zaman kovboy? Boş ver.
bin dokuz yüzler.
Sus lan.
Dış sesi dövecek.
Heh, geliyorum.
Her layık buna bir tokat. <laughs> Dış sesi sıkıyor.
Sıkmadım.
Sıkmaya çalıştı.
Şimdi bittin.
Güzel de silah ha.
Pis pusucu.
Ben ne yapıyorsun? Ben sende silah aldım lan ya.
Ver, o silah parasını veremem.
Hayır.
Oo!
O kadar açıktı.
Hayır.
Hayır. O kadar açığım ki.
Burası benim evim, buraya gelemezsin. Kapıyı kilitliyorum. Hemen düzgün bir silah seçmem lazım.
Enayi lan bu.
Pompalı uzağa sıkamıyor. Şimdi bitti. Şunda ma, şunda.
On numarayı ben bir, ben bir güvence altına alayım da.
Ver şimdi şu. Başka bir çıkar. Kapat ışığı. Dış ses.
Kimsin lan sen? Ben senin silah.
Evet.
Babacısı var. Yemezsen eve gelirsin.
Ali. Ablan.
Başlatılmıştır.
Şimdi bittin.
Sen kimsin?
Param veriyor musun?
Hayır. Boş ol. Enayi ama güzel silah. Yakınlaştı mı lan bu?
Aa, sakatlandım.
Kimsin lan şey?
Evet.
Oha.
Hayır hayır. Aa, aa, elimden vuruldum. Şimdi bitti.
Oha pompalısı. Pompalısı. Aaaa! Dişimden vuruldum.
Benim dişimden vuranlar var ya.
Kimsin lan?
Aa, boş çıktı, mermisi bitmiş.
Neyse. Abi! Anam! Lan bana ucuz şey. Lan bu kazıklamış beni. Kazık. Bu mermi. Neyse.
Küçük.
Surprise.
Ne diyor lan?
Sıkamıyorlar.
Aa!
Vurdum.
Aa! Anam bacağım bacağım bacağım. Ayağım. Beleş. He, nerede beleş arıyor ele? Beleş mal bandan tatlıdır.
Mermiyi takamıyorum. Kol bozuldu.
Beleş tuz baldan tatlıdır abi.
Kol bozuk.
Bu dış ses bana hile yapıyor, bana yardım ediyor bu dış ses.
Dışsız.
Efendim.
Lan.
Ben kekoyum.
Lan cahil. Şey.
Ben
Hı, şimdi bitti sen. Ben niye buna takıyorum ki bu da?
sen kime bekleyeceksin?
Verin onu, verin. O da iyi, o da iyi, o da iyi.
Tek kullanımlık o. O tek kullanımlık.
O da iyi.
Öyle.
Tamam bitti mi?
Ben bu tek kullanımlı sıkı. Ver o silahı. Hı, ne yapıyorsun? Ver paramı. Oh. Aa, beleş mermi.
Mermi. Bu silahın mermisi bitti. Beleş. Aa!
Oh, drop düştü.
Aa!
Oh.
Drop düştü lan drop. Allah mermi. Topu. Ay çocuk çok şanslı drop.
Başladı.
Şimdi. Iı, havalı.
Seni öldüreceğim.
Havalı reklam. Ali Leo Y T. Ali Yiğit Arslan. otuz bir abone oldu. Çok iyi.
Kendi kanalımın kanalının reklamını yapayım.
What the?
Ya benim silahım varmış. Hiçbir şey işe yaramadı.
Oo, mermiyi havada vurdum. Görenler nasıl bilir?
Görenler artı, görenler artı olmasın.
Şimdi bitti. Gel buraya. Gel.
Abi sen
Sıkarım gel. Gel sıkarım.
Abi sana niye bir şey olmuyor? Senin şeyin nasıl?
Benim merketim var.
Benim var çok.
Param ver.
Tamam vereceğim şurada.
Dış ses olarak hepinizi öldürürüm. Eller havaya, donlar aşağı.
Abi abi.
Eller havaya, donlar aşağı.
Abi abi.
Vururum, yaklaşma.
Bu korumam var benim.
Dış sese vurdular.
Duvar vurdum fıçı fıçı fıçı. Kızlar iyileştiriyorum. Götün yerinde dur. İyileştir tamam. Siz abi ben sen değilim. Abi, abi sen değilim abi.
Ne?
Oğlum değişti.
Eee, taksici.
Aa Mermi.
Vuramıyor ki. Kör. Kör nişancı.
Ne yapıyor? Mermisi bitmiş.
Evet.
Mermisi bitmiş.
Vurdum. Ah.
Winner!
Ha, bıçak. Paramı aldım ya. Bir paramı alayım. Kısa günün kârı yok. Para yok.
Çorba parası çıkmadı bu sefer.
Evet, bir sonraki satıcılıkları görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Mert'in kanalına abone olmayı çıkmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.
Haberin